Merhaba sevgili canlar. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, kimyanın temel kanunları ilgili 18. dersimize geldik. Karma testler, test 3, soru 1. Tepkimede 48 gram magnezyum sülfat katısının tamamı ayrıştığında o zaman magnezyum sülfat 48 gram. 32 gram SO3 oluşmuş. Magnezyum oksidin kütlesini istiyor, bilmiyoruz, M diyelim. Arkadaşlar ne diyorduk? Harcananların kütleleri toplamı oluşanların kütlelerine eşit olur. Buradan çektiğimiz zaman M'in değeri ne yapacaktır? 16. Doğru cevabım Ceyhan olur. Arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. Lityum klorür bileşiğinde lityumun klora kütlece oranı nedir? Hemen bulalım arkadaşlarım. Lityum klorür bileşiğinde ne yapıyorduk? Lityumdan 1, klordan 1 var. 1, 1. Lityumun atom ağırlığı 7, klorun 35. Sadeleştirirsek oran 1 bölü 5 eder ki doğru cevabım C olur. Sevgili canlar gelelim kaçıncı sorumuzdayız? Üçüncü sorumuzdayız. 3 bileşiğinin kütlece %15'i ne demişiz? %15'ine biz X demişiz. Buna göre XY3 bileşiğinde X'in Y'ye kütle oranı kaçtır? Arkadaşlar %15'i X ise %85'i de Y'dir. Kütlece. O zaman X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı 15 bölü 85. Arkadaşlarım 15 bölü 85 oranını değerlendirecek olursak 80, 15'i 3 ne yapalım? 15 bölünür 85'imiz 5 kere 15 75. Burada sadeleştirmemiz değil mi? Olmadı. Kaça bölebiliriz? 3'e bölünmezler. 5'e böldüğüm zaman 3, 85'i 5'e bölelim arkadaşlar. 85'i 5'e böldüğüm zaman 17 de burası etti. Oranım ne yaptı? 3 bölü 17 var ki doğru cevabım Bursa oldu. Arkadaşlarım dördüncü sorudayız. Fe2S3 bileşiğinin 3,9 gramında kaç gram demir atomu vardır? Hemen kütlece oranını bulmam lazım. Demirin kükürde kütlece oranı. 2 tane demir var.
3'te kükürt var. 2, 3. Demirin atom ağırlığı 56, kükürt 32. 8, 56, 32, 8 sadeleştirecek olursak 7, 4 sadeleştirdik. 2 oranım ne yaptı? 7, 6. Atom sayısına göre girenlerini yazarak bileşiği oluşturduğum zaman arkadaşlarım şu şekilde olur. Kütlece yazıyorum. 7, 6 kaç gram bileşik oluşur? 13 gram bileşik oluşur. Ama bizden 3.9 gram oluşması istenir. 3.9 gram 1.3'ün 3 ile çarpılmış. O zaman harcanan da 0 ile çarparsak harcanan miktarlarını ayrı ayrı bulmuş oluruz ki bizden neyi soruyor? Demiri. Demirden kaç gram harcandı? 2,1. Doğru cevabım bu yüzden Ceyhan oldu sevgili canlar. Geldik 5. sorumuza. 14 gram X, 10 gram Y elementinin artansız tepkimesi. O zaman artansız tepkime denince X ve Y'nin harcanan miktarları 14, 40. O zaman sadeleştirirsek 7 bölü 20'dir kütlece oranım. Arkadaşlarım bizden neyi istiyor? Bizden diyor ki X, A, Y, B bileşiği oluşuyor. Bileşikte A diyor ki ise B'nin değeri kaçtır? O zaman kütlece oranım 7 bölü 20 eşittir. Bileşikte X'in molü A ki A yerine ne yazacağız? 4 çarpı atom ağırlığı 14. B'nin değerini bilmiyorum. B çarpı 32 diyeceğiz. 7 ile 14'ü sadeleştirdik 2. 2 ile 32'yi sadeleştirdik 16. 16 ile 4'ü sadeleştirdik 4. 4 ile 20'yi sadeleştirdik 5. N'in değeri 5, doğru cevap Denizli. 6. sorudayız. 18 gram Al ve 21 gram O2'nin tam verimli tepkimesinden Al2O3 bileşiği oluşuyor. Buna göre bu tepkimelerden buna göre tepkimede hangi maddeden kaç gram Al? Arkadaşlar bileşikte Al'nin O'ya kütlece oranını bulmam lazım. Al'den 2 tane var. Atom ağırlığı 27. 2 çarpı 27. O'dan 3 tane var. 3 çarpı atom ağırlığı 16. Sadeleştirmelerimizi yaptık. Arkadaşlar oranım ne yaptı? 9 bölü 8. Arkadaşlarım 2 tane Al, 3 tane oksijen, Al2O3 bileşiğini oluştururken kütlece oranım. Arkadaşlar 9 gram Al'den 8 gram O'dan gitti. 7 gram oluştu.
Başlangıç kütleleri bize 18, 21 verildi. Tepkimedeki değerlerini nasıl bulacağız? Oranı bir katsayıyla çarpıp tepkimeye indirdiğimizde tam verimli, yani biri bitip diğerinden artma olacak. Ardından sonucu değerlendireceğiz ki o da 2 ile genişletip çarpıp aşağı indirsek 18 gider, 16 gider, 34 oluştu. Bitti. Y için sınırlayıcı. 5 gram artan yoktu, 34 gram ne oldu? Oluşan oldu. Ne diyor bize? Maddeden kaç gram arttı? 5 gram o 2'den artma olur ki doğru cevabımı alalım. Arkadaşlar 6. 7. sorumuza geldik. Eşit kütleli bakır ve oksijenin tepkimesinden bakır bir oksit bileşiği oluşurken elementlerin birinden 21 gram artma oluyorsa kaç gram bileşik oluşmuştur? Arkadaşlar öncelikle bileşikteki elementlerin kütlece oranını bulacağız. Bakırdan kaç tane var? 2. Çarpı kaç? 64. Oksijenden kaç var? 1. Çarpı atom ağırlığı 16. Sadeleştirirse oranımız 8 1 eder. Burada 2 tane bakır, bir tane oksijen, atom sayılarına göre yazıyorum girenleri. Cu2O bileşiğini oluştururken kütlece oran bakırdan 8 gram harcanır, oksijenden 1 gram, 9 gram bileşik oluştu. Başlangıç kütleleri bize eşit kütleler denmiş. Arkadaşlar harcanma miktarı fazla olanı başlangıç kütlesi alayım. 8'i aldım. 8M, 8M. Tabi 8'in kaç katıdır bilmediğim için 8M yazdım. Sonra ne diyorum? Tepkime en sona da sonucu ekliyorum. Arkadaşlar ve ben oranı M ile çarpıp tepkimeye indirdiğim zaman 8M gider, M gider, 9M oluşur. Bitti. 7M arttı, 9M oluştu. Diyor ki 1 gram arttı. Artan 21 ise M'in değeri 3 olur. Bileşiğin kütlesini istiyor. 9 çarpı 3'ten de arkadaşlar ne yaptık? 27 yapar. O zaman cevabım ne olur? 8. sorundayım. Arkadaşlar aşağıda bileşik çiftlerinden hangisi katlı oranlara uyar demişiz. Adana'ya bakıyorum. Farklı tür elementler var, olmadı. Bursa'ya bakıyorum. Kalsiyumlar eşitken oksijenler arasındaki oran 2 bölü 1. Doğru cevabım Bursa oldu.
Arkadaşlarım 9. sorudayız. X ve Y elementlerinden oluşan iki ayrı bileşikte bileşikteki X'in kütlesiyle bileşiğin kütlesini veren grafik verilmiştir. Birinci bileşiğin formülü X2 ise ikinci bileşiğin formülü nedir? Birinci bileşiğimiz burada. Bileşik X ve Y'den oluşan bir bileşik. Birinci bileşikte X'im 7 gram. Kütlesi bileşiğin 13 ise 6'sı Y'dir. Ve birinci bileşiğin kütle formülü X2 Y3'tür. İkinci bileşikte arkadaşlar yine X'in kütlesi 7. Bileşik 17 gramsa Y kaçtır? 10 gramdır. Dikkat edin, X'lerin kütleleri eşit eşitse mol atom sayıları da eşittir. Ama Y'lerin miktarları arasında Y'nin mol sayısı A miktarlarıyla molleri arasındaki oran eşit olmalı. 6 bölü 10, 3 bölü A. 3 ile 6'yı sadeleştirdik. 2, 2 ile 10'u sadeleştirdik. 5, A'nın 5 çıktı. O zaman X 5 olur. Doğru cevabım D oldu. 10. sorudayız arkadaşlarım. 10. soru demişiz ki yukarıda tepkimeler hangileri bir hacim oranları bunun nispeti kullanılabilir? Girdi üründeki bütün maddelerin fiziksel hali kullanılır. Biri kullanabiliriz. İkincide bakın sıvı kullanamayız. Bir de hepsi gaz kullandık. Doğru cevabım 1 ve 3'te Denizli oldu. <coughs> 11. sorudayız sevgili canlar. 1 hacim x2, 3 hacim y'nin aynı koşullarda 2 hacim oluşuyor. O zaman x2'den 1 hacim, y2'den 3 hacim. Kaç hacim Z oluşmuş? 2 hacim Z oluşmuş. Yani 2 tane X atomu 3 çarpı 2'den 6 tane Z atomu, pardon atomu 2 tane Z atomunda olmalı. 2 ile sadeleştirdiğim zaman ne yapacağız? 1 tane X, 3 tane Y atomu kimin yapısında olacak arkadaşlarım? Bir tane Z'nin yapısı. O zaman Z'de bir tane X, 3 tane Y olur ki bileşiğin formülü X, Y3 ile Ceyhan olur. 12. sorudayız sevgili canlar. X, Y2 bileşiği için aşağıdaki bilgiler veriliyor. X'in Y'ye kütlece oranı 4, 5. Y'nin atom ağırlığı 35 ise X'in atom ağırlığı kaçtır? Arkadaşlar kütlece oranım kaç? 4 bölü 5. Birinci bileşikte X'in molü kaç? 1. Ama X'in atom ağırlığını bilmiyorum. Y'nin molü kaç? 2. Atom ağırlığı 35. 2 çarpı 35. Arkadaşlar 5 ile 35'i sadeleştirdik.
Sonra MAX'imizi çektiğimiz zaman 4 çarpı 2 8, 7 ile de çarparsak 56 eder. Doğru cevabım Adana olur. Arkadaşlar abone olmayı, katmayı, bildirimleri açmayı, yapmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, iyi günler, hoşça kalın.